Allah Allah. Bu saatte kim olur ki? Yabancı bir numara. Susun bakayım çocuklar. Bir dakika. Efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Mehmet Bey'le görüşmek istiyorum.
Buyurun benim efendim.
Mehmet Bey, öncelikle sizi çok çok tebrik ediyoruz. Ben Şans Emekler'den arıyorum. Şanslı Emekliler Derneği.
Buyur.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız efendim?
Sağ olun, bizler de çok iyiyiz. Emeklilerimizin böyle ellerine güzel fırsatların geçtiğini görünce bizler dernek olarak çok daha iyi oluyoruz.
Şimdi heyecanlanmaya baş heyecanlanmaya başladım.
Mehmet Bey, hemen
Ee, bu fırsat ne yap?
evet, çok haklısınız heyecanlanmakta. Çünkü bu iki bin yirmi bir yılının yapılan en büyük çekilişiydi ve talihlimiz sizsiniz Mehmet Bey.
İnanmam.
Kesinlikle evet.
İnan ki inanmam.
Hemen doğru.
Bugüne kadar bugüne kadar her yıl başında bilet aldım. Amorti bile çıkmadı. Ben böyle şans şanslı değilim.
Artık şansınız döndü, buna inanın Mehmet Bey.
Şaka yapıyorsunuz. Bu kamera şakası olabilir mi?
Hayır, hayır, kesinlikle doğru. Hemen ne kazandığınıza geçelim. Öncelikle birkaç doğrulama sorumuz var Mehmet Bey.
Buyurun.
Ee, efendim ne mezunusunuz?
Ortaokul.
Harika, harika, yeterli bu bizim için. Peki kitaplarınız var mı Mehmet Bey?
Var efendim, çok kitabım var.
Yazıyor musunuz?
Hem yazıyorum hem okuyorum.
Mükemmel, mükemmel Mehmet Bey. Şu an bütün bilgileriniz tam istediğimiz gibi gidiyor. Peki Mehmet Bey, doktoranız var mı?
Aile doktorumuz var efendim.
Aile doktorunuz da var. Harika Mehmet Bey.
Evet efendim.
O zaman hemen açıklıyorum. Emekliler Üniversitesi'ne rektör olarak atandınız. Hayırlı uğurlu olsun. Sizi tebrik ediyorum Mehmet Bey.
İ- İnan, inanmıyorum bu e, bir k- e, kamera şakası olabilir.
Hayır, hayır, kesinlikle. Yarın sizi derneğimize bekliyoruz. Atamanız yapılacak. Tekrardan tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bence bu görevi layıkıyla yerine getireceğinize biz Emekler olarak gönülden inanıyoruz.
Oğlum rektör olmuşum.
Dede, dedeciğim.
Oğlum ben rektör olmuşum.
Dedeciğim.
<laughs> Rektör olmuşum, rektör.
Dede. Ha, rektör torunu.